Satışlardaki durgunluğa savaş açan mücevher üreticileri Outlet Günleri düzenledi. Üreticilerin doğrudan tüketiciyle buluştuğu fuarda maliyetine satılan mücevherlere ilgi yoğundu.
Elmas ve pırlantalarla süslü el yakan bu mücevherlere ulaşmak artık daha kolay. Mücevher üreticileri Türkiye'de ilk kez doğrudan tüketiciyle buluşuyor.
Birçok toptancının elinde birçok stok var. Bu stokları tüketmek için de böyle bir organizasyon oluştu. Üretim maliyetlerinin üzerinde çok cüzi bir karlarla şu anda bu fuarlarda almak mümkün.
Ben altın üzerinde düşünüyorum. Yani gerçekten yarı yarıya fark ediyor. Büyük ihtimalle zaten ürünlerin %99'una dikkat ettim, işçilik var. Büyük ihtimalle bu indirim de işçiliklerde zaten. Hani bizim bir açıdan şöyle olacak. Satmaya kalktığımız zaman ileride bir zararımız olmayacak. Güzel olan tarafı o. Hem takmış olacağız hem de değerlendirmiş olacağız. <laughs>
İşte bu da altın günlerinin en pahalı kolyesi, yakut ve elmaslarla süslü bu kolyenin fiyatı yaklaşık yarım milyon Türk lirası, ancak bugünlere özel olarak fiyat %50 indirildi.
Fiyatlar gerçekten çok iyi. Yani dışarıda alacağımız aynı ürünü buraya gelip almak daha mantıklı geldi. Hatta beğendiğimiz birkaç şey de var. Hani alınabilir düzeyde.
Fuara özel fiyatımızı söylüyorum size. Normalde etiket fiyatı bunun 14.780 dolardır. 3250 dolardır efendim. Bunun da etiket fiyatı normalde 15.123 dolardır. Fakat fuar için fiyatımız 3350 dolardır.
Burası da Outlet günlerinin en dikkat çeken bölümü. Bu atölyede vatandaş her türlü mücevherini getirip herhangi bir ücret ödemeden tamirini yaptırabilecek. Harbiye Askeri Müzesi'ndeki Outlet Altın ve Pırlanta Günleri 16 Aralık akşamına kadar sürecek.